Evet, hepinize yeniden merhaba. Yeni videoya hoş geldiniz. Başka başka videoları yetiştirmeye çalışırken Amazon indirimiyle birlikte önce bu videoyu koymam gerektiğine karar verdim. Amazon'da bir bahar kampanyası başlamıştı. Bayağı indirimli kitaplar var içerisinde. Bu kampanyadan faydalanıp bir şeyler almayı düşünüyorsanız ben de kendi aldıklarımı sizinle paylaşmak istedim. Belki hani bunların içerisinden de almak istedikleriniz vardır vesaire. O yüzden bunları sizinle hemen hızlıca paylaşayım istedim. 8'ine veya 18'ine kadardı, emin değilim. O yüzden mümkün olduğunca hızlı bir şekilde bunu koymaya çalışacağım. Benim yaptığım alışveriş şöyle iki paket olarak geldi. Kaç tane olduğunu şu an hatırlamıyorum. Şimdi açınca göreceğiz. Hem indirimli olup almayı düşündüğüm, daha öncesinde kaydettiğim kitaplar vardı. Hem de okuma kulüpleri için ihtiyacım olan bazı kitaplar vardı. İndirimli olanlardan veya indirim olmasa bile en uygunu Amazon'da satılanları hani aradan çıkarmak istedim. İlk kitabımız Everest'ten çıkıyor. Flannery O'Connor'ın Zorbaların Elinde isimli modern klasiği. Şöyle göstereyim. Bu kitabı Kitap Ağacı Devre Alem Kitap Kulübü ile okuyacağız. Bu mesela hiç detayını bilmediğim kitaplardan bir tanesi. Kitap kulüplerinin aslında güzelliği biraz da bu. Yani ben iki sebepten seviyorum. Birincisi okumayı çok istediğim ama bir türlü böyle cesaret edip başlayamadığım kitapları okuma kısmı güzel oluyor kitap kulübünde. Hani herkes okurken tamam ben de gireyim ben de okuyayım deyip okuyabiliyorsunuz. Beklettiğiniz kitaplar varsa, gözünüzü korkutan kitaplar varsa kitap kulübüyle okumak daha kolay oluyor. Bir o versiyonu var. Bir de bu şekilde hani normalde benim listemde yer almayan, bilmediğim, tanımadığım veya henüz aklıma gelmeyen bazı yazarları keşfedebileceğim, bazı yeni kitapları görebileceğim ve bunlar hakkında da aslında okuduktan sonra konuşabileceğim bir versiyon da var. İşte kitap kulüplerinin faydası benim için ikili. Bu da onlardan bir tanesi. Bunu o yüzden aldım. Bu indirimli miydi mesela hatırlamıyorum. Ama hani en uygun Amazon'daydı sanırım. O yüzden almıştım. Yani indirimli olmayanları da en uygunu Amazon'da gördüğüm için almışımdır. Bakarken de Kitap Yurdu, işte BKM, Kidega, D&R, İdefix vesaire hani hepsine bakıyorum aslında. Bir sonraki kitabımız Ayrıntı'dan çıkıyor. Michel diye okunuyor olabilir diye düşünüyorum. Fransızca çünkü. Michel Tournier'den Cuma ya da Pasifik Arafı. Bu da yine Kitap Ağacı Devre Alem Kitap Kulübü'nün. Bu arada kulüp mesela şu an alıma kapandı ama hani aynı listeyi takip ederek siz de aslında okuyabilirsiniz. Hani kulübe katılmasanız da. Ben geçen sene biraz öyle devam ettirmiştim kaçırıp. Bir sonraki kitabımız yine Ayrıntı'dan çıkıyor. Bu sefer Arap edebiyatından geliyor. Tayyip Salih'ten Kuzey'e Göç Mevsimi. Kitap Ağacı Devre Alem Kitap Kulübü'nden olması gerekiyor. Bu arada bu kulüp tamamen o şekilde ayarlanmış yani.
Biliyorlarmış gibi hepsini bir kolye koymuşlar. Bir sonraki kitabımız İthaki'nin Karanlık Kitaplık serisinden Koji Suzuki'nin Halka isimli kitabı. Bunu mesela daha da merak ediyorum. Hangi aydaydı hatırlamıyorum ama umarım yakın zamanda gelir. Ve bu kolideki son kitabım. Yine kitap kulübünün bir kitabı. Pulitzer ödüllü bu arada yazarımız. Ve kitap da 2013 Man Booker ve National Book Award finalisti aynı zamanda. Domingo'dan çıkıyor. Domingo'nun böyle ödüllü kitapları alıp basmışları çok var. Jhumpa Lahiri'nin Saçında Gül Işığı isimli bu romanı. Bir sürü seçkiye de girmiş. Yılın en iyileri arasında gösterilmiş. Domingo'da beni tek demotive eden şey kitap baskılarının diğer kitaplara göre görece biraz daha büyük olması. Okurken sanki böyle çok çok uzun bir şey okuyormuşsunuz hissi veriyor o biraz. Mesela biraz daha açıklayıcı olması için arka kapak yazısını da paylaşayım isterseniz. Çoğu insan kendi tercih edeceği biçimde gelişeceğini farz ederek güvenir geleceğe. Onu körlemesine planlar, mümkün olmayanı öngörür. İradenin işleyişi böyle. Hayata amaç ve yön veren şey bu. Orada olan değil, olmayan şey. Adanmışlıklarla ayrılmış, trajediyle birleşmiş iki kardeş, geçmişle lanetlenmiş bir kadın, devrimle darmadağın olmuş bir ülke, kendi yitmiş, bedeli kalmış bir aşk. Günümüzün en önemli yazarlarından Pulitzer ödüllü Jhumpa Lahiri'den 3 nesil ve 2 ülkeye yayılmış büyüleyici bir roman diye de bir arka sözü var. Güzel kitaplar olduğunu düşünüyorum ya. Güveniyorum o listeye. Hani eğer kulübe katılmadıysanız da bence mutlaka listeyi takip etmelisiniz. Bu biraz daha yüklü. Bu arada gelirken böyle kitabı hasarlı olanlar falan filan varmış galiba. Gördüm videolarda. Genel olarak kitaplarda bir hasar çok görmedim ben. Kenarında ucunda ufak tefek kıvrılmalar olabilir ama. Şimdi burada biraz daha indirimini gördüğüm o vesileyle aldıklarım var. Bunlardan <laughs> diğer videolarda da görmüş olabilirsiniz diye düşünüyorum. Can Modern'den çıkan Yukio Mishima'nın Aşka Susamış isimli kitabı. Yukio Mishima'nın bende başka bir kitabı vardı diye hatırlıyorum. Daha okumadım. Bunu indirimde görünce almak istedim. Thomas Mann'dan iki tane kitabımız var. Yine Can Modern'den çıkıyor. Nobel Edebiyat Ödüllü bir yazar biliyorsunuz Thomas Mann. Birincisi Venedik'te Ölüm. Venedik'te Ölüm ince bir eseri yazarın. İnce olup da bir de üstüne indirim gelince bayağı uyguna geliyordu. Bir tane daha aldım, onu da göstereceğim. Bir sonraki Can'dan çıkıyor. Yine Nobel Edebiyat Ödüllü bir yazar. Kenzaburo Oe'den Kişisel Bir Sorun. Bunu daha öncesinde alışveriş videolarında çok görmüştüm. Sonrasında bir ara bir durgunluk oldu. Göremedim. Bu indirimde bayağı herkeste gördüm sanırım. Bir diğeri klasiklerden geliyor. Can'ın Klasik Kadınlar serisinden aldığım Charlotte Bronte'den Jane Eyre.
Veya Eyre, bilmiyorum hala. Jane Eyre'ı ben Eyre diyorum <laughs> gördüğünüz gibi. Ben çok küçükken kısaltılmış metinden okumuştum. Sonrasında bir daha hiç böyle geri dönemedim. Çok çok istiyordum. E-kitap olarak sanırım bende var ama hani bunun fiyatı ne kadardı? Yani bu eski etiketi 20,5, şu an orijinal fiyatı biraz daha yüksek olması lazım yeni baskılarda. Ama 9.90'a falan inmişti galiba ve kitaplığımda gerçekten olmasını istediğim bir kitaptı. Tek sıkıntı Klasik Kadınlar serisinden tek bir kitabım var. Ama 9.90 için bence gayet okey. Thomas Mann'den ikinci kitabım Buddenbrook'lar, Bir Ailenin Çöküşü. Bu nedense böyle bende olduğuna inandığım bir kitaptı. Büyülü Dağ vardı bende ama Thomas Mann'in başka kitapları bende yokmuş. Ama biraz fazla gördüm galiba. O yüzden böyle hep şey hani var bende zaten diye düşünerek almadığım bir kitaptı. Güzel bir indirimdeydi. O yüzden onu da almak istedim. Bir sonraki kitabımız Jenny Erpenbeck'ten, yine Can Çağdaş'tan çıkıyor. Can Yayınları'nda bayağı güzel indirimler vardı çünkü. Bütün Günlerin Akşamı. Bunu daha önce bir yerlerde gördüğümü hatırlıyorum ama hani aslında bunu alanlar bunu da aldıdan denk geldim gibi hatırlıyorum. İlgimi çekti. Bu da büyük ihtimalle bir aralarda derelerde değişik bir kitap okumak istediğim dediğim zaman okuyacağım bir kitap. Yukio Mishima'dan bir kitabım daha var. Bir Maskenin İtirafları. Ben Yukio Mishima'nın kitaplarını alırken biraz şeye dikkat ettim. Hani en indirimli olanlar hangileri? Onlara bir bakayım dedim. Orada yine indirimli olan bir tane daha vardı ama o bende de vardı sanırım kitap. O yüzden onu almamıştım. Bir diğer bende olduğu yanılsamasına kapıldığım bir kitapta Ayfer Tunç'un Osman'ı. Ben var zannediyordum bende. Bir üçlemenin üçüncü kitabı. Kapak Kızı zaten bende vardı. Yeşil Peri Gecesi hiç indirimde değildi. O yüzden onu almadım ama sanırım bir yerlerden temin edebileceğim gibi veya indirimde olursa alacağım. Osman indirimliydi ama o yüzden almak istedim. Ona da yakın zamanda başlayacağım sanırım o seriye de. Bir diğer kitabımız, yine devam edelim. Ayfer Tunç'un Suzan Defter isimli eseri. Özellikle kitabını almak istedim indirimliyken. Çünkü hani daha öncesinde görmüşsünüzdür belki okuyanlardan. Suzan Defter'in yazım biçimi biraz farklı. Değişik bir teknik. Hani çok da örneği olmayan bir yazım biçimiyle yazılmış. Normalde günlük gibi ilerliyor aslında. Tarih tarih o tarihte neler olduğunu yazıyor ama her sayfada farklı bir kişiden, yani bir sayfada bir erkek karakter üzerinden o günü yaşarken diğer sayfada aynı günü kadın karakter üzerinden hani yaşanılan versiyonunu aslında okuyoruz. Büyük ihtimalle Aziz Bey hadisinden hemen sonra falan bu okunur gibi geliyor. Bir sonraki kitabım Coetzee'den Michael K. Yaşamı ve Yaşadığı Dönem. Coetzee de biliyorsunuz Nobel Edebiyat Ödüllü bir yazar. Yine Kitap Ağacı Devri Alem'in kitaplarından biri bu da. O yüzden hemen sepete eklendi. Yoktu çünkü zaten. Son iki kitabımız.
Çıkarttım. Biri yine Kitap Ağacı Devri Alem Kulübü'nün kulübe yatırım yapmışım gibi oldu. Bu indirimli miydi? Ne kadar indirimliydi hatırlamıyorum. Ama yine de en uygun Amazon'daydı ben alırken. İthaki Modern'den çıkıyor. Junot Diaz'ın Boğul isimli kitabı. Ben bu kitabı daha öncesinde listeme almıştım. Hani ilgimi çekmişti İthaki Modern'lerden alışveriş yaparken ama listemde duruyormuş. Hani kitap kulübünün bahanesiyle almış oldum. Ve son kitabımız da Kont Öderland'dan Max Frisch. Bu zaten Can'ın bu klasik 9 liralık kitap indirimleri var ya, o zamanlardan kalma. Üzerine <laughs> 9 lira etiketi de yapışmış bir şekilde geldi. Bunu çıkartırız artık. Bunu da merak ediyordum. Bir süredir listemdeydi. Hazır görmüşken indirimli, hani görece zaten kısa bir kitap yani normal fiyatı da biraz daha uygun ama indirimi görmüşken bunu da almak istedim. Evet, benim yaptığım alışveriş bu şekildeydi. Umarım siz de okumak istedikleriniz, almak istedikleriniz varsa bu indirimi yakalayıp alabilmişsinizdir. Ya bu arada çok telaş etmeye de gerek yok yani. Hani Amazon senede bir kere indirim yapmıyor. Böyle güzel indirimler zaman zaman geliyor. Sadece tek sıkıntımız sık sık artık zam da gelmeye başlıyor. O yüzden hani aklınızda mutlaka kesin okuyacağım dediğiniz bir şey varsa mümkün olduğunca araştırıp hani onu uygun bir şekilde bulmaya çalışın derim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım yardımcı bir video olur. Hani siz de buradan böyle eklemek istedikleriniz varsa onları eklemiş olursunuz listelerinize. Hani şu an bu indirim kaçsa bile sonrasında tekrar illaki bir yerlerde indirime girecektir bunlar. Artık liste fiyatından maalesef kitap alamaz durumdayız. Kitapçılarda falan sadece hobi olarak geziyorum yani ben. O yüzden faydalı olacağını umuyorum. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Yolda diğer videolarda geliyor. Hoşçakalın.